Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Yine döndük dolaştık, aynı yere geldik. Evet, Minecraft Yogbox'a devam ediyoruz. Bir saniye, ben hemen bir kronometreyi açayım. Sonra 20 dakikayı aşınca videoları koymak zor oluyor, o yüzden. Bir saniye. Evet, tam başlayabiliriz. Evet, yani o kadar şeyim ki dünyayı, o kadar acele davrandım ki dünyaya isim vermeyi bile unutmuşum. Evet, şimdi
I serve
I get to build it
en son ne
with
again?
yapıyorduk?
pleasure.
Bu hala köy binasını tamamlayamamış. Ben evi taşıdıydım, evet. O bayağı bir geride kaldım diyeceksiniz şimdi ama. Normalde ben
I get to build it again?
Good enough, eh?
Battlefield 3'ün multiplayer'ını çekecektim şu an ama ufak bir sorundan dolayı bilgisayardaki onu bugün çekemeyeceğim. Onun yerine dedim ki birkaç tane daha Yogbox çekeyim. What the... Ah, elma varmış, tamam. Güzel. Şimdi ne yapalım o zaman? Bir eksik gedik var mı bir dolaşalım. Misal
I serve with pleasure.
I get to build it again?
bu akıllı. Aa, ya bıktım usandım senden ben ama ya. Ha, her dakika her dakika ben senin için ağaç kesmek zorunda mıyım kardeşim ya? Bıktım usandım, şu salak köy binasını bitirseydi hepimiz rahat edecektik de. İşte olmayınca olmuyor, ne yapacağım? Neyse şu kuşları keselim bari. Heh, bu kadar yeter şimdilik. Üf, taşı alalım. Aa, taş yok. Ne yapacağız? Lan elde balta yapacak malzeme yok arkadaş ya. Kıtlık var resmen yani. Ekonomik kriz geçiriyor şu an köy. O kadar yani. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Bu salak da hala bir şeyi tamamlıyor ama. Ula gerizekalı, 15 tane wood var ya burada. 109 tane cobblestone istiyorsun. Oha. Abi ben daha cobblestone'un normalini bulamıyorum. Nereden bulayım ben sana cobblestone ya? La bizim şeyde varsa vereyim de. Bu da zaten bir giriyor bir daha çıkmıyor. Ha, şey yapacaktım ben şey. Delivery yapacaktım ya şu kargocu elemanı. Kargocu elemanı yapalım bir. Onun sayesinde şimdi onu yapınca şey oluyormuş.
I serve with pleasure.
Abi çekil ya! Gerizekalı beyinsiz. Senin yüzünden evime giremiyorum. Onu nasıl yapıyorduk? Bir tane chest yapıyorduk sanırım. Hı.
Bu chest'i ortaya koyup şu şekilde. Ha evet. Delivery man sat. Şimdi bunu nereye kuralım? Şimdi delivery benim evime yakın olacak bir kere. O yüzden delivery nere olsun biliyor musun? Delivery şura olsun. Bak şura uygun, evet, bura olsun. Tam şura, evet. Buraya bir delivery'nin evini yap. Ben ona delivery diyorum, delivery. Deli veri. Verili deli yani, öyle değişik bir şey. Ula yuh ya. Taş yok taş. Ciddiyim, taş yok. Neyse. Senin baltanı bu seferlik şey yapacağım. Tahta yapacağım. Başka şansım yok. Çünkü taş kıtlığı var şu an memlekette. Al. Al. Al canım al. Al canım. Gel. Al hadi çalış. Yürü. Bana ağaç kes. Ağaç lazım bol bol.
I'll take care of it.
Bol bol ağaç lazım.
Not good enough, eh?
Şimdi sen ne istiyordun? 109 tane cobblestone öyle mi? Eyvah, senin işin iş vallahi. Ula madenci. Oğlum bir gün yüzüne çıktı. O güzel yüzünü görelim ya. Taş da getir bize bol bol. Bakayım ne yapıyor bu bir aşağıda ya. Bir iniyor bir daha çıkmıyor. Buradan gitmiş. Eyvah, ben burada kaybolurum. <laughs> Bence hiç uğraşmayalım. Nereden geldiydim ben? Heh, buradan, tamam. Kaybolmadan çıktık, iyi güzel. Ay. Ula bir tane daha mı madenci yapsam ya? Taş kıtlığı çekiliyor resmen. Bir tane daha madenci yapayım ben bari. Bu böyle olmayacak. Benim şeyim vardı ha. Gel. Tamam. Bunu da onun tam yanına yapalım. Ki kardeş kardeş çalışsınlar diyeceğim. Madenleri çakışır. Bunu nereye koyalım biliyor musun? Bunu şuraya koyalım. Buna da bir build house. Tabii şunu bitirebilirse bizim salak işçimiz. Onun için de taş gerekiyor. Bizim madenci de bir indi mi geri çıkmıyor. İşimiz iş vallahi. Bıktım ya.
Kimse delivery oldu mu? Ne gezer? Lan bizimkiler anca boş boş dolaşıyor zaten. Hiçbir boka yaradıkları yok. Ben de böyle boş boş dolaşıp duruyorum. Sen neden duruyorsun kardeşim? Pickaxe'in falan mı bitti? Ben sana o zaman bir tane getireyim dur. Hadi sana da bir tane pickaxe al. Ay pickaxe diyorum la. X. X miydi? Ho ho. Ho.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Hadi ağacı ben kestim yani. Gidip madene ben kendim taş mı alayım yani? Bir zahmet onu da siz halledin ya. Değil mi ya? Getirdim mi? Aa, nerede? Ulan taşı da mı ben kazacağım bu memlekette ya? Öf. Hadi tamam, odunu anladık. Odunu hallediyorduk da bir şekilde. Sonra Treecapitator sayesinde. Ama ben şimdi yani nasıl taş kazıyım? O kadar da büyük boylu değil ya. Pickaxe'imiz yok mu? Şu işe yarar mı ki? Deneyelim bak. Nerede maden var? Şurada var sanırım. Heh, gel bakalım. Olacak. Osta! O ne lan? Bizim canımız gitmiyor değil mi la? Oha bu iyiymiş. Ciddi miymiş? Da ben bir yukarı çıkayım. Yoksa bizim halimiz duman. Oo, şimdiden 54 tane topladık vallahi muhteşem. Muhteşem. Vallahi harika oldu bu. Ben bunu bilseydim ben şimdiye kadar bir sürü taş kasardım oğlum. Bu miner'ın ağzına bakmazdık yani. O zaman ne yapalım? Şimdi kim ne istiyordu öncelikle? Şuna bir balta yapalım öncelikle. Şu garip oduncuya bir balta yapalım. Hı. Şu miner birazdan şey ister. Pickaxe, ona da pickaxe yapalım. Onun dışında bir tane kürek yapalım. Bir tane de hoe yapalım. Ve uyuyalım. Evet. Şimdi bunu ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
Not good enough, eh?
O da ölmüyor da küçücük hayvan ya. Aa, al sana balta. Pis akrep, kaka akrep. Yürü git başka yerde oyna. Aha, madenci dışarı çıkmış. Hop hop, o taşlar benim. Al sen de şimdiden pickaxe'ini, sonradan gelip benden pickaxe dilenme. Sen ne durumdasın? Senin de şeyin bitti kesin. Al sana da bunu vereyim. Sen çalışmana devam et. Hadi bakalım. Bak nasıl da düşünceliyim, gördün mü hepsi. Hatta sen şunu da şimdiden al. Heh.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Tamam, harika oldu. Sen ne istiyorsun hala? 109 tane cobblestone. Al şunları, ben sana birkaç tane daha patlatıp geleyim. Bu harbi iyi oldu yalnız var ya. Ciddi diyorum, iyi oldu yani. Vay be. Bu bölümün adını patlayan kazma koyacağım. Da yukarı çıkmak için nasıl çıkacağız yukarı? Şunları kullanalım. Başka nereyi patlatalım? Güm. Woo, harika. Muhteşem. Çok zenginim ya, bir de şeyle demir kılıçla şey kazıyorum. Vallahi canım da öyle su gibi gitmiyor ha. Oo baba gel baba. Vay harika. Vallahi biz bu şeyi bu kazmayı bizim miner'a versek yemin ediyorum bu patlamaktan kendini öldürür. Ciddi diyorum. Aha, birinin bir şeyi kırıldı. Kesin bizim oduncunun şeyidir. Evet, bak nasıl tahmin ettim. Sen halkımı yemeden önce geber. Aynı şekilde bu senin için de geçerli. Hı, İğrenç hayvan. Gel şimdi sana istemediğin kadar cobblestone vereceğim. Gel. Gel. Gel canım gel. Gel gel yavrum gel al.
I get to build it again?
Al sana bol bol cobblestone al. Münasip bir yerlerine sokarsın artık fazlasında.
Sen de çalışıyorsun herhalde. Tamam, sen de burada genişlersin. Güzel güzel, böyle devam et.
Not good enough, eh?
Ben ne yapayım? Şu delivery kimse olmadı mı ya? Abi o kadar boş gezen adam var ki köyde. Biri bile delivery olmuyor. Ben bıktım usandım ya. Ha ben şey yapacaktım. Dur dur. Tamam, şimdi aklıma geldi. La oğlum bak, boynuz atıyorum falan filan. Ağzına yapıştırırım ha. Uzak dur. Ne yapayım ben şimdi? O zaman torç yapacağız. Şöyle geniş şurada. Güzel. Al bakalım şunu da. Ondan sonracığıma aynen tahmin ettiğim gibi tahtamız bitti.
I serve with
Not good enough, eh?
Hemen kazı veririz ya.
pleasure.
Evet. Şimdi hemen bir citizen yapalım. Al al al, hepsini al. 4 tane yapsak yeterli herhalde şu an. Heh, harika. Tamam. Gel şimdi bu citizenleri nereye koyacağız? Artık onu ben çok merak ediyorum. Bence biz bu hizada şu tarafa doğru devam edelim. Sonra şöyle dönelim. Değişik bir site kıvamında bir şeyler yapalım. Bu biraz engebeli bir arazi olacak ama ne yapalım? Şartlar böyle. Şuraya koy. La bu normal. Allah benim. <laughs> Ya of, ben ne yaptım ya? Abi gittim normal chest mi yaptım ben? Hay ben kafama var ya,
I
Not good
ciddiyim.
serve with
enough, eh?
Kendime sövmekten bıktım artık.
pleasure.
Öf, o kadar tahta boşu boşuna gitti ya.
Hı, tam yetti. Diyecektim ki torçlar nerede la? La ben bir sürü torç yaptım ha şurada. Kör, gözüm de kör. Ha, Citizen Hut. Gel bakalım. Şimdi aynı hizadan devam et. Hiza nerede? Şimdi şuradan 1 2 3. Dan 1 2 3 şu hizada devam edeceğiz. Aha da şura olsun da. Build house. Artık buraya nasıl ev yapacaksa bizim inşaatçı çok merak ediyorum. Ne oldu? Malzemen mi bitti? Evinle mi çakıştı?
I'll take care of it.
I know.
6 tane glass. Al sana 14 tane glass. Abi bu eviyle çakışacak. Artık nasıl halledecek o işi ben bilmiyorum ama neyse bir şekilde bakacağız artık çaresine. Ne oldu?
I get to build it again?
Senin yine şeyin mi bitti? Oğlum ben oraya koyduydum. Ondan mı bitirdin? Yo elinde. E daha ne istiyorsun la? Git çalış. Allah Allah. Manyağa bak la, adam keyfi olunca çalışıyor, keyfi olmayınca çalışmıyor. Öst, karga girmiş içeri la. Nasıl girdiyse öyle kapıyı açık bırakırsam böyle olur tabi. Kapıyı kapat ya. Onun dışında başka şu anlık bir ihtiyaç yok. Aha, delivery man. I will not work until the hut is built. Ha, tamam, senin hut'ın yapılır da o sorun değil de. Bizim inşaatçı yine hangi zıkkıma kayboldu? Ha, buradaymış. Da abi senin şu ev biraz sıkıntı çıkartacak gibi. Sen onu bir halletsen olur mu? Köy binası da bayağı büyük ya. İnşallah ileride ikinci seviyede falan evlerle çakışmaz. Yemek sıkıntısı, yemek, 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 yemek. Yemek var mı yemek? Ya, nerede yemek? Nerede? Anca rotten flesh yiyelim biz zaten. Başka hiçbir şey yok. Şu köylüler araklıyordu birkaç yemek. Onlar da varsa alalım.
I to build it again?
Serve with pleasure.
Ya. Oo bak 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 nasıl yürütmüş gördün mü? Bir sürü bir sürü. Bak şunları da seedleri de şeye götürelim de çiftçiye. İleride bayağı lazım olacak. Nerede bunun girişi, şu taraftan.
Bunların hepsini bir pişirelim. İşte kadınlar da bu işe yarıyormuş. Ben biraz geç de olsa anladım. Kadınlar da bu işe yarıyormuş. Ne işe yarıyor diye sorarsanız böyle etraftaki hayvanları kesip et, tavuk falan filan topluyorlar işte. Hello. Ben bunları hemen evciğime götürüp ısıtayım. Bekle bekle, senin şeyin yapılıyor. Siz şurada ısının. Siz burada ısının. Quicksilver. Bundan şey falan yapılıyor mu ki acaba? Kılıç çok merak ettim Quicksilver. Ne işe yarıyor acaba? Nerede? Neyse. Siz pişe durun, ben de bir uyuyayım. Videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.